Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Tron modundayız, Deadline modundayız. Yanımda ekip var. Selamun aleyküm ekip.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Oh shit man. Lanet olası pembeli kim?
Ben.
E miydi kullanma? Aynen. Efecim görüşürüz.
Ne oluyor abi burada, ben anlamadım da.
Abicim şimdi 3 tane özel güç var. Birisi zıplama, birisi zamanı yavaşlatma, diğeri hızlanma. Bende hızlanma vardı. Bastım, önüne geçtim. Ne yapıyorsun kardeş?
Gidiyorum. La 20 gidiyorum.
<laughs> Gözümün önünde yuvarlandı.
<laughs> Efe ne yapıyorsun?
Önder.
Hayır. Yapma yap.
Ölüyordum az daha. Oh.
Oh. Annesi pis kadın.
Annesi pis kadın. Onur hadi görüşürüz.
<laughs> Oğlum ben ne yapıyorum burada?
Nereye gittin lan? <laughs> Kendi etrafında öldü. Onur ne yapıyorsun? Onur demişim Önder. Ha zıplama varmış. Ha zıplama yok.
Ya alamadım. Eşek Efe ya.
Durunca ölüyor muyuz?
Evet.
<laughs>
<laughs> Dur şöyle. Yok kardeşim düz dur ölmezsin. Oo. Onur sen bana onu yapama.
Hop. Oğlum ben çok kötü bir yola girdim.
Şuradan bir şu zaman yavaşlatmayı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bizim gezegen o geri zekalı. Kimsin sen?
Çık dışarı, çık!
Önder.
Ay.
Önder bana çarptı.
Ya yapma. Yap.
Size sağlam bir film çektim az önce. Kolpaçino 4.
Önder ne yapıyorsun?
Shit.
Şerefsiz ya.
Lanet olası. Önder ne yapıyorsun aşkım? İnsin aşağı aşkım. Oo, Önder'im. Önder'im sen onu bana yap.
<laughs>
Annesi pis kadın.
Yaparım. Hop. Oğlum ben zıpladım.
Ha, hadi öptüm çiçeğim.
Zıpladım ha.
Oğlum Efe elenmiş la, yazık çocuğa. Oğlum acımadınız mı lan hayvana?
Ne ara eğlendi oğlum ha?
Oğlum acımadınız mı lan hayvana?
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Önder'le aynı şeyi düşündüm.
<laughs> Ya git Allah aşkına. Ya ben buradan nasıl çıkacağım?
Önder hadi görüşürüz.
Kız almış.
<laughs>
Ah, ben zıplama aldığını sandım. Siz E'ye bassanıza bir özel gücünüz yoksa.
Onu yapma. Onu yapma. <laughs> Onu yapma. Onu yapma git. Sen ölürsün.
Moje more. Moje more, moje more, moje more, moje more, moje more.
Annesi pis kadın ya.
Aşkım.
Bundan sonra ne var?
<laughs> Bilmiyorum, kurdum bir şeyler kafama göre.
Takımlı var mı?
Bilmiyorum.
Ay şerefsiz Önder. Hani motor Önder'in en sevdiği konu ya. İyi oynuyor.
Aynen aynen.
Onur sen burada fazlalıksın abicim. Bu hikayede yanan sen o.
Kalbinin dışında ben, bu hikayede yanan ben oldum.
Bu hikayede yanan.
Oğlum benim sıfır canım kalmış la, ben dur pusar şey pusarak oynayacağım.
<laughs>
<laughs> Yeni fark etti.
Harbi yeri fark ettim. Sabahtan beri onu izliyorum.
Ben yavaş yavaş gidiyorum kardeşim.
Oo. Bir kurnazlık yapmam lazım. Oo, sende de mi hız var mı? Lanet olası. Onur ne yapıyorsun çiçeğim?
<laughs> Hmm.
Hı hı.
Hmm. Haritada silahçı var lan, duruyorum silahçıya gidip geleyim.
<laughs> Dur ben bir silah çekeyim.
Bana da bir shotgun mermisi alsana. Hadi yiyin birbirinizi orada.
Ya Önder şerefsiz ne olsa.
Oh shit.
Gelme.
Önder hadi görüşürüz. Yarışmacımız çok yaşadı.
Oğlum İbo'yu sadece iki defa ben öldürmüşüm lan, hiçbir şeye dokunamamışsınız bile.
Hı hı.
Abi Önder değil.
Sıkıntılı yerler hocam.
Şu an Zezze kafe bebeğim.
Abi Önder ne yapıyorsun şıllık?
<laughs> Ee,
<laughs>
Ee,
Oh, oh, oh man.
tahmin ettik sılık.
<laughs>
Sen de öldün adamım.
Ama senin bir canın var. Lanet olsun.
Aptal.
Planet nigga.
Oh shit man. Lanet olası yere bırak.
Eyvallah.
Ya tüh ya. Yapma.
<laughs>
Yapma yapma. Hayır. Aldı mı lan o onu? Hmm.
Sılık fingirdeşmesi bebeğim.
Oğlum 3 tur şunu alamıyorum artık, alayım. Hı. Önder ne yapıyorsun aşkım? Biliyordum. <laughs>
Ya bir ölmedin ya.
Hayır.
Öl artık.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır. Abi araya girdim.
Araya girin.
Araya girdim ya.
İşkence yap.
Araya girmesem var ya. Şıllık fingir
Dümene geldim, tezgaha geldim, başaldım ben.
deşmesi olurdu orada da. Ne yapıyor oğlum, ne oluyor orada?
Oğlum ya. <clears throat> Hmm. Hmm. Ya şu zıplamadan artık sıkıl bir sıkıl.
Ne?
Adam oyunu sadece zıplamayla oynuyor ya. Ha şimdi hız aldın. Aferin. Anın. Ya. Ya şaka mısın ya? Kötü kaldım.
Bu arada İbo kazanıyor 5 saniye.
Evet. Hadi görüşürüz 5 saniye. Şöyle de geçsem yetecek. Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşım.
<laughs> Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.